Merhaba dostlar. Borsa İstanbul'un rekorlar kırdığı bir günde, iyi güzel kar ettiği bir günde Bank of America nerede işin? Evet, Bank of America Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılacak olan anlaşmaları hissetmiş arkadaşlar ve Koç Holding'den 204 milyon 331 bin, Türk Hava Yolları'ndan 139 milyon 771 bin, Akbank'tan 131 milyon 16 bin, Petkim'den 96 milyon 450 bin, Garanti'den 95 milyon 773 binlik bir alım gerçekleştirmiş. Baktığınız zaman arkadaşlar 1 milyon 771 binlik daha alımı var. 2,5 milyara yakın bir alım yapmış ve bu büyük bir rakam. Son zamanlarda bu şekilde büyük alımlar yapmaya devam ediyor Bank of America ve özellikle Borsa İstanbul'un bugün %3'ün üzerinde değer kazandığı bir günde net alımını yüksek tutmuş gözüküyor. Peki hangi hisseler satmış, bunları da bir görelim. Arkadaşlar Bofa bugün aldığına göre çok az satmış. Paseo'dan 47 milyon, Bimaş'tan 45 milyon, Tüpraş'tan 44 milyon, ECZYT'den Eczacı Yatırım'dan 43 milyon, Alfas'tan da 42 milyon 869 binlik satmış. 223 milyon bunlar. 511 milyon da başka sattığı hisseler var. Baktığınız zaman 730 milyon liralık bir satış yapmış ama aldığına baktığınızda neredeyse 4 katı arkadaşlar, 3 katından fazla. Yani Bank of America Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapmış olduğu iş anlaşmalarının etkisiyle Borsa İstanbul'dan bugün özellikle yüksek miktarda bir alım gerçekleştirmiş gözüküyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Katıl ve teşekkür butonlarımız aktif. Buralardan kanalımıza destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar.